Burada px fonksiyonunun dikkat etmemiz lazım. Derecesi muhakkak bir olmalı. Yoksa daha büyük derecelerde büyük e, türevler elde et, büyük dereceler elde ederiz. O zaman birinci dereceden olmazsa burada x kareli x küplü denklemler elde etmeliydik. Dolayısıyla px net bir şekilde ax artı b olmalı. Daha sonrasında da bu da birinci dereceden, bu da birinci dereceden olacak. Çünkü birinci dereceden fonksiyonun bütün bileşkeleri birinci dereceden olmak zorunda. Örnek vereyim bak. A, ax artı b artı b ne geliyor? A kare x artı ab artı b geliyor. Git bunu şimdi bir daha yaz yerine. Hadi bak üşenmeden hakikaten yazdım. Ne geldi? A küp x. Ha, şunu da gördüm. Bir fonksiyonun bileşkesini aldığın zaman baş katsayısı ne oluyormuş? Katsayının karesi. Başlangıçta katsayım a'ydı. Üçlü bileşke yapınca bak a küp oldu. O zaman a küp x nokta nokta gitti. Bu da a kare x nokta nokta gidecek. Türevlerini alırsak ne olur? Direkt bu a küp olur. Bu da direkt ne gelir? A kare gelir. Öbürü zaten ax artı b eşittir iki x artı on üç. Doğal olarak a buradan mecburen iki oldu. Çünkü x'li başka terim yok bak. A iki olduğuna göre sekiz artı dört artı b de on üç olacak. Katsayılar eşit olmalı. B birmiş. Demek ki px polinomu iki x artı bir. Türevini alırsak bu iki. Kendisi zaten iki x artı bir. Topladım iki x artı üç oldu. C şıkkı. Eğri yalnız bir noktada x eksenine teğet etmiş. Yani örnek veriyorum, hani bir fonksiyon var böyle x eksenine bir noktada teğet. Hani böyle devam ediyor ama bir noktada teğet. O zaman o noktada türev nedir aynı zamanda? Buna bir f desek f türev e, b diyelim o noktanın apsisine, f türev b sıfır olur. Yapalım o zaman. Al türevini altı x üzeri beş eksi altı x üzeri dört eksi on iki x küp. A'nın türevi zaten sıfır. Bunu sıfır eşitliyorum. B noktası işte o altı b üzeri, hatta alt parantezde alayım. altı x küp parantezini alırsam x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır oldu. O zaman b'nin birinci değeri sıfır olabilir. B'nin ikinci değeri burayı çarpanlarına ayırırsak x eksi iki çarpı x artı bir olduğu için iki olabilir. B üçte ne geldi? Eksi bir oldu. Dolayısıyla b'nin alacağı değeri değil ama bizden bu sayıyı istiyor. Neydi? X eksenine teğet. Bu ne demektir? Bu fonksiyon sadece o noktadaki grafiğini çiziyorum bak o kısmını. O zaman x eksenine teğetse bu noktanın ordinatı da sıfır olmalı. Hem f türev b sıfır hem f b sıfır detayına da dikkat et, tamam mı? Dolayısıyla burada o zaman f sıfır sıfır olmalı eğer b sıfırsa. Buradan da zaten yerine yazınca sıfır artı sıfır artı sıfır artı a'dan bir. A'nın alacağı bir değer sıfır geldi. iki.
B iki olabilir. O zaman f iki sıfır olmalı. Örnek fonksiyon şurada bir yerde teğet x eksenine ve o noktanın apsisi de iki. Böylece yerine yazdığım zaman altmış dört eksi altı bölü beş çarpı otuz iki eksi kırk sekiz artı a eşittir sıfır olmalı. Buradan a'nın değeri o zaman yüz on iki bölü beş geldi. Ben hesapladığım için kenara not ettim. Hani size uğraştırmayayım diye. Sonra bir de son olarak b ne olabilir? Eksi bir. O zaman f eksi bir yine sıfır olacak. Örnek görüntü işte şöyle. Eksi bir noktasında hem f türev eksi bir hem f eksi bir sıfır. Buradan da bir eksi eksiden altı bölü beş eksi üç artı a eşittir sıfırdan. A da dört bölü beş yaptı. Şimdi a'nın alacağı değerler yüz on iki bölü beş, dört bölü beş. Buradan da sıfırı da işaretleyeyim. sıfır da olabilirdi a. Dolayısıyla hepsini toplayınca ne oldu? yüz on altı bölü beş geldi. Yani yirmi üç nokta iki oldu. B şıkkı oldu. Elimizde bir fonksiyon var. Bakalım fx fonksiyon ama ne olduğunu bilmiyoruz. Ne olduğunu biliyoruz ancak. iki x eksi iki, şöyle iki x eksi iki ile iki x artı iki aralığında olduğunu biliyorum. O zaman bak f sürekli ve tanımlı demiş. Örnek veriyorum, f böyle bir fonksiyon olabilir. Şöyle değer, hani bak D'de hem eşitliği de sağladım böyle. E, sürekli ama illa her noktada türevli olacak diye bir şey yok. Sivri nokta böyle gelir, değer böyle gider. O zaman f türev x ikidir. Bir kere iki noktasında türevli olup olmadığını bile bilemem. Belki bak böyle sivri nokta sürekli oldu diye illa türevli olmak zorunda değil. F fonksiyonu artan olmak zorunda mı? Hayır, bak bir örnek bile yetti. Görüyor musun? Biraz arttı, biraz azaldı. Bana ne olduğunu söylememiş ki. O yüzden ikinci öncülü de bilemem. Ama net bilgi bir noktasında e, sürekli olduğu için bir kere limiti o noktadaki değerine de eşit. Yani aslında bu fonksiyon f bir. Baktığımız zaman diğer fonksiyonun en büyük değeri dört. E, şu şey diğer fonksiyonun değeri dört. iki x eksi ikinin değerine hemen bakıyorum. Yerine yazdığım zaman tabii ki bir verdiğimde sıfırmış. O zaman şöyle göstereyim de hani şey olmasın, hatalı görüntü. Böyle çizdim. Bir tanesi dört değerini alıyor, bir tanesini sıfır. O zaman f fonksiyonu tam buraya değse en fazla dört olur. F fonksiyonu geldi buraya değse en az sıfır olur. Gerçekten sıfır ile dört aralığında yalnız üç oldu C şıkkı. Türevin limit tanımıyla ilgili bir örnek vermiş burada. Limit fx eksi bir bölü x eksi birin ne olduğunu bilmeliyiz gerçekten. F türev bir olduğunu bilmeliyiz. Orada dikkat etmeliyiz. Ee, hemen bakalım o zaman buna göre.
Ne yapmış? Fx eksi fa bölü gx eksi ga. Bize soruyor. Ee, burada sıfır bölü sıfır. Bakacağız şimdi. Tamam. Ee, x eşittir a için. Fx eksi fa sıfır, fx fa oldu. Gx eksi ga sıfır, gx ga oldu. İkinci adımda da problem yok. X eksi a ifadesi o zaman tabii ki hem f'nin hem de g'nin çarpanı olacak. Çünkü bir fonksiyon e, f a'da sıfır ise o ne demektir? Çarpanlarından biri x eksi a polinomdan hatırla x eksi a'ya tam bölünüyor. Sonra o zaman fx eksi fa bölü x eksi a, gx eksi ga bölü x eksi a. Her iki tarafı x eksi a'ya böldüm. Böyle bir ifade oluşturdum. Limitini aldım her iki tarafın. Burası f türev a. Bu ne oldu? G türev a. Gerçekten o zaman burada elde ettiğimiz bütün adımlarda hiçbir sıkıntı olmadan L'Hopital'i yapmış olduk. Cevabımız o zaman hiçbir olacak. Hepsinde doğru işlem yapıldı.